Arkadaşlar hepinize iyi günler. Bugün sizlere kümes aydınlatması ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Yani kendi yaptığım yöntemlerden yola çıkaraktan sizlere aktarmak istedim. Benim kümes ev ortamında olduğu için LED'li kafeslerim var. Onları da her biri ayrı zaman sayacına bağladım. Yani kafesimin LED'lerini kullanıyorum aydınlatmak için. Onun için iki tane zaman sayacım var. Birincisi gördüğünüz olduğunuz, ikincisi de bu zaman sayacım. Şimdi mesela şu an için benim şu an saat tam 2 oldu gördüğünüz gibi. Zaman sayacım sabah 7.30'da ışık başlıyor. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Akşam da 7'yi çeyrek geçe sönüyor. Bu ana zaman sayacım, yani kafes ışıklandırmasının olduğu, yani şu ledlerin olduğu zaman sayacım ona bağlı. Şu aynı zamanda havalandırmaya bağlı. Bu dediğim gibi sabah 7.30'da başlıyor. Akşam 7'yi 15 geçe sönüyor. Bu zaman sayacım ise sistemi şöyle veriyor. Güneşi önceden doğmuş gibi gösterip daha sonra diğer ışığı kuşlara alıştırıyor. Yani bu 7'de yanıyor. 7'de yapmaya başlıyor hafiften loş bir ortamdan. Gün ışığı zaten hep kullandığım ışıklar. Yani kuşlara güneş doğuyor havası verip ardından ana ledim yanıyor. Bir anda yanıp sönmüyor. Kuşlar hem ürkmesin hem de bu kademeli kademeli olsun diye. Aynı şekilde sönerken de 7'yi çeyrek geçe akşam sönen ana led kafeslerim den önce 7'de bu açılmaya başlıyor. 7'yi çeyrek geçe değil 7.30'da da kapanıyor bu. Mesela 7'yi çeyrek geçe ana ledim söndüğünde hala ortam karanlık olmuyor. Loş bir ortam olmuş oluyor. Daha sonra 7.30 gibi de bu kafesin bu ışığım sönüyor. Ve kuşlar kademeli kademeli ışıkları böyle kararmış oluyor. Yani akşam birden akşam olduğunu sanmıyorlar da kademeli şekilde hem gün doğumu hem de gün batımını yaşamış oluyorlar. Ben bu şekilde kullanıyorum. Özellikle yavru zamanı böyle bir anda kesilen ışıklar sıkıntılı olabiliyor. Kuşları bir anda tüye sokabiliyor.
Onun için bu şekilde kullanıyorum. Şu an içinde bir sıkıntım olmadı. Denemek isteyen arkadaşlar olursa gayet tavsiye ederim. Yani ev ortamında üst model böyle dimmerler var. Yani profesyonel kümeslerde, büyük kümeslerde ama benim evde çok yani küçük bir ortamım olduğu için ben kendim bu şekilde sistemi geliştirdim. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım faydası olmuştur. Hepinize iyi günler dilerim.